Oyun kanalımıza aşağı ben Gökhan Meclisi arkadaşlar. Bir premium alma sitesi göstereceğim. Çok güzel bir site arkadaşlar. Bu site çok ucuz. Normalde arkadaşlar şöyle bir şey göstereyim. Ya ilk önce şuraya göstereyim arkadaşlar. Nasıl satın alma geçelim ilk önce. Burada Skype'si var arkadaşlar bu sitenin sahibinin. Direkt almak istiyorsanız Skype'ye başvurun. Ya illa almak zorundasınız arkadaşlar. En geç 24 saat içerisinde postanıza gelecek veya Skype'te size atacak arkadaşlar. Sıkça sorulan sorularda da şöyle bir şey var arkadaşlar. Çok güvenli bir site arkadaşlar, onu söyleyeyim ilk önce. Ben aldım yani. Aldım. Kesinlikle kullanıyorum. Ya, yanlış falan çıkarsa dersiniz. Verir bir tane daha. İşte arkadaşlar bize nasıl güvenlik sağlıyorsunuz diye bir soru var. Ürünlerimiz son derece güvenlidir. Güvenlik için kullanıcı yorumları verebiliriz. Ürün nasıl eline geçecektir? Ödeme bildirimi yaptıktan sonra 24 saat içinde Facebook ve mail adresinize gönderilecektir. Şimdi ana sayfasına geçelim. Ucuz e-postasını skin'i değiştirilmeyen en ucuz premium hesabıdır. 4 lira. Altın paket Mojang'a girer. Şifresi ve kostümü değiştiren en seçkin minecraft hesabıdır. 6 lira. Bir dakika arkadaşlar. Geliyorum hemen. Ya durun arkadaşlar bir dakika. Videoyu dur. Arkadaşlar telefon çaldı, özür dilerim. Neyse, elmas paket her şeyi değiştiren ve en güzel minecraft hesabıdır arkadaşlar. 6 liraya Mojang'a girer. Şifresi ve kostümü değiştirilmeyen değiştiren en seçkin minecraft hesabıdır. Herkes yani en seçkin. Bu iş satın alınmıyor. Bu iyi arkadaşlar. Bunu isterseniz satın al tıklarsanız işte bu sayfa size denk geliyor. Sonra ön bilgilendirme var burada. Satın aldığınız hesabıyla yapacağınız şey sizin sorumluluğunuz altındadır. Minecraft'tan sorumlu tutulamaz. Neler sorumlu tutulamaz? Mesela hile açtınız. Banlandınız. Olmaz o. Reklam verdiğimiz web siteleri ve kişiler ile ortaklarımız söz konusu değildir. Reklam verdiğimiz web sitelerin ve kişilerin yaptıkları yayınladıkları içerikler sorumluluğu onlara aittir. Evet. Ürünlerde oluşan hasarlardan kullanıcı sorumludur. Yani hasar derken hile açtınız, banlandınız. Orada hile açtınız, banlandınız. Banlanıyorsunuz. Tüm serverlerde banlısınız. Değiştirmek istiyorsunuz, yapamazsınız. Web sitemiz üzerinden ödeme işlemi yapmaya başladığınız anda bu şartlar okuduğunuz kabul edilir. Bu sitenin Minecraft Net ile yoktur. Çünkü Ruslardan getiriliyor arkadaşlar. Ucuza toptancıdan. Ama Minecraft Net'e girer. Bakın şimdi. Burada 15 lira. Şimdi Minecraft Net'teki fiyatına bakalım. Hemen açılsın Minecraft Net. İnternetim. Bu Minecraft'a tıkladık. Windows. 23.95 euro. Bakalım kaç TL geliyor. Euro kaç TL? 80 arkadaşlar, bence almayın. Ben böyle diyeyim. Gelin buradan bu güzel siteden 15 liraya alın. Zaten arkadaşlar burada stokta 1 yazıyor. Bu getirtecek arkadaş, bu stokta böyle bir yazmayacak. Arkadaş getirtecek. Sponsorları veriyor buna. Sitesi çok güvenilir arkadaşlar. Bana güvenin yani. Ben satın aldım. İstediğim gibi kullanabiliyorum. Yakında bunun hakkında video gelecek. Göstereceğim yani. Çok ya bence alın yani, tavsiye ederim. Çünkü çok ucuz. Normalde bu fiyatları bulamazsınız. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu tür videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı ve önemlisi de beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.